Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve beni izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlere Hazal Subaşı'nın yeni çektirdiği, arkadaşlarıyla çektirdiği fotoları sizlere sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Bu aralar Hazal Subaşı arkadaş ziyaretine gidiyor ve o ziyaretlerde de fotolar çektiriyor. Çok güzel fotolar alınmış. Biz de fotoları sizlere sunuyoruz arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Ve o fotoları ben çok beğendim. Ece Bolukbaş'la çok güzel resimler, bir de Alina Boz'la çok güzel resimler çektirmişler. Hande Erçel'le de buluşmuş ve onunla da çok güzel resimler çektirmiş. Evet arkadaşlar, Hazal Subaşı bildiğiniz gibi Çukur dizisine devam ediyor ve dergi çekimlerine, kamera çekimlerine çok güzel pozlar vermiş, çok güzel resimler alınmış. O resimleri de sizlere sunmaktayım arkadaşlar. Hepsi Hazal Subaşı'nın kendi sayfasında var. Yani bu resimlerden Hazal Subaşı'nın Instagram sayfasında görebilirsiniz. Ve daha fazla bilgi istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve beni izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Umarım bu videom sizler için çok beğeni topladı. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler. Umarım bu videomu da beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basıp beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hazal Subaşı'nı çok beğenen kişiye buradan söyleyeceğim arkadaşlar. Bakacağım, yorumlara bakıyorum bildiğiniz gibi. Yorumlara bakıyorum, like'lara bakıyorum. Bakalım bu videomda like nasıl olacak? Çok like olacak mı? Evet arkadaşlar, iyi seyirler, hoşça kalın.